Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Evet, açılışı annemle yapıyorum. <laughs> Emir gel gel, gelebilirsin, sorun yok. <laughs> Evet, açılışı annemle yapıyorum. Anneme sözü bırakıyorum. <laughs> Emir geldi, dikkatini dağıldı.
Selamünaleyküm. Allah'ın selamı üzerinizde olsun. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü menümüzde neler var hemen söylüyorum. Patates pizza yapacağız. Yanına makarna yapacağız. Yanına da ezogelin çorbası ve yoğurt verecek annem. Haydi şimdi başlayalım. Pizza için yapıma başladı annem. 5 kilo patatesi soydu ve rendeliyor arkadaşlar. Şöyle büyük kısmıyla böyle ezmeden rendeliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, annem patateslerin suyunu böyle sıktı. Şimdi birinci tepsiyi hazırlayacak. İkinci tepsiyi de daha sonra yapacak. Her tepsiye 4 tane yumurta kırıyor. Bu arada patatesi yarı yarı yaptı anne. Yumurta patatesi tutacak bu sayede. Tuzunu ve baharatlarını ekleyecek. 2 yemek kaşığına yakın kekik ekledi. 2 yemek kaşığı toz pul biber. 2 yemek kaşığı normal pul biber ve tuz. Şimdi sıvı yağını ekliyor. Evet, annem tepsisini yağlıyor. Şöyle iki büyük tepsi. Evet, patatesleri tepsiye alıyor anne. Patatesi güzelce tepsiye dizecek. Sonrasında fırınlayacağız.
Tepsisini güzelce dizdi. Şöyle kalınlığını göstermek istiyorum. Şu kadar, şu ıslaklığa kadar. Evet. Ne çok ince ne çok kalın. Arkadaşlar şimdi 10 paydosu kahvaltı zamanı. Patronların kahvaltısı götürüyorum şimdi. Selam ver Sezai abi.
Evet. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Şimdi ezogelin çorbası için 2 tane büyük boy kuru soğan kullanıyor arkadaşlar. Onları böyle küp küp doğruyor. Şöyle 6 diş de sarımsak kullanacak. Bu arada 10 paydosu bitti. Birazdan bulaşıkları da annem yıkayacak. Evet, soğanları tencereye aldı annem. Şimdi sıvı yağını ekliyor. Güzelce soğanlar kızaracak. Bir pakette margarin ekliyor. Margarin ekleyip eklememek size kalmış. Annem iş yerinde kullanıyor. Malzemelerini yıkacak. 3 bardak mercimek kullanıyor. Yarım bardak bulgur, yarım bardak da pirinç kullanacak. Doğramış olduğu sarımsaklarını da ekledi. Sarımsaklar da biraz kavrulup aromasını verecek. Evet, bir servis kaşığı dolusu salça ekledi. Salçayı da güzelce kızartacak. Evet arkadaşlar, patates pizza için şöyle biber de kullanacağız kırmızı. Daha bol kullanabilirsiniz. Anneciğim senin bu kadar vardı galiba. O yüzden bu kadar kullanmış annem.
Hı,
Küp küp doğrayayım.
aynen ufak ufak. Daha çabuk olsun.
Şöyle şöyle doğrayacağım.
Ha, nasıl hızlı sen.
Evet, annem mercimeğini, bulgurunu, pirincini yıkadı ve tenceresine ekliyor. Arkadaşlar annem şimdi baharatlarını ekliyor. Nanesini ekledi, pul biberini ekledi ve tuzunu ekliyor.
Az tuz ekleyelim.
Evet. Evet, şimdi patates pizza için kaşar rendeleyeceğiz. 2 kilo kullanmayı düşünüyoruz ama rendeledikten sonra anlayacağız arkadaşlar.
Şöyle böleceğim ki rahat rendeleyeyim. Haydi bismillah. Şunu ben yiyeceğim. <laughs> Kibar kibar ellerim, ellerim.
Yok yok. Çok yok.
Annem makarna için suyunu kaynattı. Şimdi tuzunu ekledi ve 4 paket makarna kullanacak.
5,
Pardon, 5 paket. Salçalı yaptığında 5 paket kullanıyorsun anne. Yoğurtlu yaptığında kaç paket?
2,5.
Evet, yoğurt girdiği için çoğalıyor.
Hı.
Evet. Annem şimdi patates pizza için <clears throat> sesim şey oldu. Patates pizza için sucuklarını şöyle ortadan bölüyor. Bu şekilde yeterli. Şöyle 4 paket kullanıyoruz. Tepsi patates fırından çıktı. Annem üzerine bolca kaşar ekleyecek. Özelliği bolca kaşar olması. Komple kapanacak şekilde ekleyecek. Şimdi sucukları ekliyor bolca. Güzelce dağıtacağız. Bu arada arkadaşlar biberleri eklemeyi unuttuk. Patates fazla pişmişti. Sonrasında ekleseydik pişmezdi. O yüzden biberleri eklemedik ama siz eklerseniz güzel olur. Evet, birinci tepsimiz hazır. Şimdi tekrar fırına veriyoruz. Makarnalar haşlandı. Annem şimdi suyunu süzüyor. Evet, makarnanın sosu için annem bolca sıvı yağ ekledi. Annem salçasını ekliyor. 2 servis kaşığına yakın eklemiştir arkadaşlar. İyice kızaracak. Evet, annem salçasını kızarttı. Biraz da makarnanın suyundan ekledi. Pul biberini ve tuzunu ekledi. Böyle daha lezzetli oluyor. Böyle sulu yaptığı zaman arkadaşlar makarnasını az pişiriyor. Zaten bu suyu komple çekiyor, göreceksiniz. Yani hiç sulu kalmıyor. Makarnalarını da ekledi. Birazını ekledi. Şimdi diğer kalanını da ekliyor. Evet. Düdüklüsünü açtı. Şimdi blenderdan geçirecek. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Oh. Evet, blenderdan geçirme zamanı.
Evet, şimdi annem blenderdan geçirdiği çorbasına suyunu ekliyor. Arkadaşlar, suyu eklendikten sonra iyice kaynaması çok çok önemli. İyice kaynatacak annem. Evet, yemekler hazır arkadaşlar. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bu arada biz bir tepsinin tadına baktık, harika olmuş. Makarnamız ve çorbamız. Yanında da yoğurt.